Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün Fortnite oynuyorum ve yanımda Efe var. Efe hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bugün ikili duo olarak gameplay çekiyorum. Öyle bir de Osman'la gameplay çektim arkadaşlar. Onun videosu gelecek. Şu an çektiğim videolar stok videosu. Bayağı video çekeceğim bugün. İçim dışım video olacak. Neyse hadi bakalım. Arkadaşlar devam ediyoruz. Abi biri sıkıyor bana direkt.
Aynen.
Düşecek, naklanacak biri. Kanka yardıma gelebilir misin?
Silahım yok ki.
Bir tanesi kaçıyor. Bir, bir eleman. Geliyor. Aa! Ya elli dört vurdum kanka. Beyaz. Beyaz diyor. Dışarıda. Dikkat et. Helal be. Al kanka iyice silahlarını.
Ben ona korkmanın bedelini ödeteceğim şimdi.
Oo. Kanka darbe sıklarıyla git beni kaldır.
Ben aşağıdaki en aşağıdaki kral chest'ini açacağım, ödeteceğim.
Aç. A R çıkarsa benim olsun.
Pompalım yok, ben pompalı çıkar. Tamam, A R'yi sen sal. Pompalı.
Tamamdır. Aha. Kanka onun canını ben çok az bırakmıştım da kaçmış, can basmış. Dalmanı tavsiye etmiyorum. Altında, merdivenin altında.
Allah belanı versin.
<laughs> Hadi lan. O, uy. Helal. Sen ne, ne yapıyorsun? Tamam tamam. Tam kaldır. Kaldırsana. Buz küreği kafama girdi. <laughs>
<laughs> Benim.
Hadi bakayım. Arkadaşlar e, bu videoyu hızlandırmayacağım. Böyle hiç full loot yaptığımız yerleri falan hızlandıracağım sadece.
Ben teknedeyken boyut yapılıyor muydu ki?
Burada gel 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 gel.
Ge- geliyorum geliyorum geliyorum.
elli sekiz yirmi dokuz.
Aa geliyorum. Dikkatli ol.
Nak one.
Helal. Diğeri nerede? Geldi, dikkatli ol.
Nak.
Helal be. A W P'yi aldım kanka, hakkını helal et.
Al kanka, ben kullanmıyorum. Balığı sal.
Ben balıkları aldım.
Balığı.
dört kişi vardı.
Yuh. <laughs> on kişi kaldı. <laughs>
Allah'ım.
Aha adam. Lar.
Nerede?
Önümdeler.
Ana mı?
What? What? Kanka. Help. Abi.
Bak lan.
yirmi üç. Helal be.
Öldü.
Kanka pompasını ya da Tommy'yi bana sal. Hangisi?
Pompalı yap.
Tamam. S M G'm yok. A W P'yi bırakıyorum ben.
Diğerini var ya yok ettim direkt.
Ha yok. Şunu bırakayım.
Diğerinin nerede?
Diğerini bilmiyorum.
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. I see the world through eyes covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Tape my eyes open to force reality. Why can't you just let me eat my weight?
Attım. Hadi bakalım.
Burayı hatırlıyor musun? Doğum maçımızda adam burada öldürmüştü.
<laughs> Osman gruba katıldı.
Osman videoda.
Osman.
Videoyu bastım.
<laughs> Videoyu bas.
Aha adam burada.
Bu videonun başlığı.
Beleş duruyor.
Osman videoyu basıyor.
Beleş gibi duruyor.
Video böyle basılır.
kırk bir yirmi. kırk bir yirmi.
Helal, ben de roket attım oraya. Kanser oluyor o adamlar.
Ona da roket atıyorlar. Ona da roket atıyorlar.
Kanser oluyor kanka.
Kanser, kanser timing is on.
Kanka şurada adam varsa rushlayalım. Gel.
Tamam. Helimiz de var, helimiz var bak solda. Bak dediysen.
Aynen. Oğlum üç yüz odunum var ya.
Ben atarım benim elimde.
Biraz sıkıntı. Kanka iki yüz tane atsana.
Efe.
Gel gel açıkta tamam.
Ama Burak'ın taşıyla metali çok.
Onun da çok.
Evet.
Hı, tamamdır.
yüz doksan yedi atmış. Atmayacağım lan üç tane.
iki yüz tane atmıyor pislik. Osman kanka kanka bir tane takım aldık. Met metalim hala altı yüz altmış altı.
Adam. Aynen.
Oo.
Burak o adam gizlice bize bakıyor. Bence rushlayalım.
Kanka.
Çünkü adamı kanser edebiliriz.
Oh, what?
Ulan onlar nereden çıktı?
Ya bu nereden çıktı ya? Kanka bu onlar değil. Bu adamda bir şey var ya. Şunu doldurun.
Üf adam çok iyi oynuyor lan.
Ha. Oh.
Adam buzun içinden geçti.
Sen kimi yiyorsun?
Burak adam çok iyi oynuyor. Bekle bekle tek yersin. Adamın aim'i çok iyi. Yok ediyor.
Ellilik basıyor. yirmi vurdum. Çok fazla. Kaçalım mı? Arkadaşı geldi.
Kaçalım.
Kanka gel trambolin basıyorum.
Bekle.
Herkes buraya geldi. Kaç kaç kaç.
Bastım.
O tarıyorlar. Sprey atıyorlar.
So sağda, sağda bir tane daha trambolin var. Sağa gel.
Kanka dropların orada adam var. Gel gel. Bana gel.
Ay arkanda da adam var.
Geliyorum bir tane daha trambolin sektim. Trambolin sektim bir daha.
Biliyorum dropların orada.
Bir daha trambolin sektim geldi.
Abi box'a şey attı. Ben o bombayı nasıl yemedim?
Allah. Başka yerden A W P deniyorlar.
Aa.
Sakın kafanı çıkartma.
Bu ne oğlum?
Solda trambolinimiz var. Sola kaçalım mı?
Kanka materyalim çok az.
Gel. Al.
Yani sadece odun var bu arada.
Taş metal var mı?
Hayır, taş metal var.
Ha?
Sadece odun sıfır. Kanka taş metal niye veriyorsun?
Ha. O zaman taş at. Ya atma tamam gerek yok beş yüz bende. Al bende de odun çok az.
Tamam.
Bende de odun çok az.
Metal full ama. Ya yapma şunu.
Ve Burak ölüyordu.
Al lan. Al sana roket.
Allah'ın içinde patladı. Aa, kendine vurdu.
Al sana roket adamlar.
Kendine vurdu adam roketle.
Kendine vurdu. Aynen.
Rushlayalım mı?
Bence rushlayalım.
A W P'li.
Çünkü
Uzaktan da başkalarına baş, başkaları başkalarına.
başkaları onlara rushlıyor. O roket
Efe roket
Evet
mermim var.
mermi var mı?
başkaları onlara rushlayacak.
Roket mermim var mı Efe?
Yok kanka. Başkaları onlara rushlıyor. Yok. Tamam boşu boşuna harcama mermini.
Hiç mi yok?
Mermim yok.
Bir tane kaldı zaten.
Roket geliyor size.
Yandan geçti galiba. Kanka burada. Ya kardeşim temele attın da ne oldu? Zaten iki, iki blok üstteydik. Ha kaç kaç. Kaç roketi at at kaç.
Vurdum bir tane.
Oo, bütün herkes orada. Kanka dikkat et, sağında adam olabilir.
Sağımda mı? Yok.
Evet.
Han gel.
Şurada biri.
İçeride roket mermisi var.
Trambolin kırdım.
Daha demin evde.
Kanka burada chest. Of!
Evet.
What? What?
Oha.
Basıyorum eliyle ya. Sana sormadım ama.
Şansımıza bak be, bas bas.
Harbi ha. Oğlum odunum hala otuz dört.
Box'ta biri. Box'takileri açtırdın mı sola?
Bence ben tavsiye etmiyorum.
Odun mu istiyorsun?
Yok yok verme.
Bence o tekli box. Oo, roket yedi.
Helal.
Öldü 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 öldü.
Çok iyi.
Killerini çaldım. Tepede bir tane adam var.
Dikkat et.
Bir tane adam aşağı. What? Adam bana no scope attı. Osman gördün mü?
Noscope değil de quick scope attı.
Ha bir bok attı işte. Of.
Boşta roket
Bir spray, spray, get spray. Bana derler lazer Obican.
iki ve iki kaldı.
Bir tanesi burada. Sen o iyi oyna, iyi oynuyor dediğin adam burada.
Öldüm ben.
Hadi ya.
Ya ben böyle bir balda ölmedim ya. O çok noob bir tanesi.
Sadece tarasam ben de alırım.
Çok noob.
Biliyorum. Şey değil mi soygun skin'i?
Yok. Sen dövüşçü bir tekvandocu gibi bir şey.
Lazer Obican.
otuz vurdu ya.
otuz vurdu pam. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.